Barbiler tatilde. Valizimi buraya koydum artık. Havuza girebilirim. Çok güzel akıyor. Doldu, artık girebilirim. Evet, şimdi gidiyorum. Ya! Yüzmek çok güzel. Çok çok. Oh. Ece'nin valizi burada. Yani kankamın valizi burada. Kankam da burada olmalı bence. Bu havuzda ne işi var? Havuzda mısın sen kanka? Aa, düştüm ben de havuza. İyi olmuş. Serinlersin. Ay ben de yanmıştım. Çok sıcak ya. İyi ki de düşmüşüm ya. Aynen kanka. Üstümü çıkartıp da geldim kanka. İyi tamam, iyi yapmışsın. Havuzdan çıkınca ve havuzdan çıkınca banyo yaparlar. Hadi kanka sen de havlunu al. Kurunalım ve üstlerimizi giyelim. Tamam kanka ama biraz vaktini alacağım. Özür dilerim. Kanka ben hazırım, hadi gidelim. Tamam kanka, hadi gidelim. Kanka soğuk bir havuzda yüzdük ya, bir de üstüne soğuk duş aldık. Çok güzeldi değil mi? Ben çok rahatladım. Aynen kanka ya, aynen aynen. İyi tamam, şimdi ne yapıyoruz? Ben biraz güneşleneceğim. Tamam o zaman ben de güneşliyim, zaten yanmışım. <laughs> Ben daha yanmadım. O yüzden güneşleneceğim. Tamam. Valizde kremim vardı. Onu sürelim de çok da yanmayalım. Tamam. Tamam ben aldım şimdi kremi, süreyim biraz. Sonra da sana veririm. Tamam kanka. Ece biraz sürer ve sonra da Zeynep'e verir. Al Zeynep. Teşekkürler Ece. Zeynep de biraz sürer, sürer ve birlikte güneşlenmeye başlarlar.
Güneşlenmenin en iyisi buydu. Yani söyleyemedim, ben söyleyeyim. Evet. En iyisi bu. Güneşlenmek. Evet ya, söyleyemedim. Sen şu ayakkabıları nereden aldın? Bu ayakkabılar mı? Evet, nereden aldın? Ben de almak istiyorum çünkü. Barbie Flow'dan aldım. Tamam o zaman ben gidip bakarım. Aynısını bulursam alırım. Tamam. Bence bu kadar güneşlendiğimiz yeter. Tekrar otele dönüp de biraz odada uzansak mı, dinlensek mi? Tamam, akşam yemeğini de otelde yeriz. Tamam. Otelin restoranı var ya, oraya gideriz. Tamam o zaman. Hadi ayakkabılarını giyin gidelim. Tamam. Ben valizleri de toplayayım. Valizler zaten toplu. Yani alayım. Tamam. Giydim ayakkabılarımı. Hadi gidelim. Tamam. Otelde odalarına gelirler ve rahat bir şekilde kitap okurlar. Ay inşallah bu Barbie bu dünyaya gelir. Ay bu çok tatlıymış. İnşallah bu lol bebek bizim dünyaya gelir. Ne kitaplara bakıyorsun? Lol bebek kitapları. Sen? Aman aman. Sakın bu lol bebekleri buraya getirme. Neden ki? Bazen tatlı göründüklerine bakma. Birdenbire böyle bir canavar çıkıyor içlerinde. Tamam o zaman. Gelmeyin bu dünyaya Barbie'ler. Lol bebekler. Barbie'ler gelsin ama lol bebekler gelmesin. Ya karıştırdım işte. Hadi biz en iyisi yatalım. Ben çok yoruldum bugün. Tamam. Akşam yemeği 21'de kalkarız. Saat 12'ye kadar kalırız. Sonra 12'den sonra eve restorandan, otelin restoranından yine otelde odamıza geri döneriz. Yatarız. Sabah olmasını bekleriz. Tamam hadi yatalım o zaman biz biraz. İkinci bölümü gelecek.
Azra git içeri.